İnsanın kendisine verdiği bir başka zarar. Alkol bağımlılığı ve sarhoşluk.
İslam dininde insanın canı, namusu, ırzı ve şerefi, malı, nesli ve aklını teminat altına alan esaslar ve kurallar belirlemiştir. Her düzenlemede ve haramda insanın kendi canı ve bedenine yahut diğer insanlara ve canlılara zarar veren birçok neden ve hikmet vardır. İçki ve onun haram kılınması da bu esas ve hikmet çerçevesinde değerlendirilmelidir. Sarhoşluk veren ve uyuşturarak bağımlılık yapan her içki, insan aklını ve şuurunu belli bir sürede olsa bozarak bedeni, akli, ruhi, ailevi, sosyal zararlara ve sıkıntılara yol açar. Allahu Teala Celle Celaluhu kendi elimizle kendimizi tehlikeye atmamamızı buyuruyor. İçki de bu anlamda hakkun nefs, beden ve canımızın üzerimizdeki hakları çerçevesinde ele alınmalıdır. Kişi kendi sağlığını korumamakla kendi nefsine, beden ve canına karşı hak ihlali yapmış olur. Sarhoşluk, iş gücü, akıl ve şuur kaybı sonucu kişinin kendisi ve ailesinin maişetini kazanmakta kaybı uğratmasına sebep olarak onların hakkını gasp sonucunu doğurur. Sarhoş olarak trafiğe çıkması, araç kullanması ise son derece vahim sonuçlara, ciddi can ve mal kayıplarına, dolayısıyla da hukuken büyük bir suça, dinense çok büyük bir kul hakkı gaspına neden olur.